Örneğimizde ne diyor? Şekli vermiş, açıklamasına bakalım. Diyor ki bir kenarı y eşittir dört doğrusu. Y eşittir dört doğrusu nedir? Şöyle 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 şuradan şöyle gelen doğru. Bu y eşittir dört doğrusu olur. Bir kenarı y eşittir dört doğrusu. Sonra diğer kenarı y ekseni. Diğer kenarı y ekseni. Şurası dörttü. Y ekseni ve bir köşesi de y eşittir x kare eğrisi. Yani parabolün üzerindeymiş. Bir köşesi de neymiş? Buradaymış. Köşesi burada. Ee, eğrisi üzerinde değişen dikdörtgenlerden. Ha, diyor ki bu arada değişen, daha ilerleyebilir, gerileyebilir. Değişen dikdörtgenlerden, şu dikdörtgenlerden en büyük alan olanın alanı nedir? Neyin en büyük olması isteniyor? Bu araya sıkışmış olan dikdörtgenlerden en büyük alanlı olanı. Yani benim bulacağım nedir? Dikdörtgenin alanı. Uzun kenarla kısa kenarının çarpımının ne olması isteniyor? Birinci türevinin sıfıra eşit olması isteniyor. Hemen düzenleyecek olursak şimdi neler vermiş bana? Şu kısmı sileyim. Şunun üzerinde yazayım. Aşağıda işledim de ama. Heh. Şimdi neler biliyorum ben? Şimdi bir köşe, şu A köşesi, pardon. A köşesi neymiş? Parabolün üzerindeymiş. Diğer sorularda hep ne yapıyorduk? A köşesi parabolün üzerinde. Eğer buradaki birinci bileşene x dersem ikinci bileşenim ne olacak? Ee, bu köşe parabolün üzerinde olduğunda nokta doğruyu sağlar. X yazdığınızda y'si ne çıkacaktır? X kare çıkacaktır. Öyle değil mi? X kare çıkacak. Buradan ne diyebiliriz? X ise burası, şu uzunluk dikdörtgenin şu kısa kenarı ne oldu? X birim oldu. Burası da x birim oldu. Burası x birim ise y'si neydi buranın? Burası x dedik, şurası neydi? Y bileşeni x kare. O halde kısa kenarın uzunluğuna ne kadar mesafe kaldı şu kısma? dört eksi x kare kadar kaldı. O halde dikdörtgenimin, şurası pek çirkin yaptım ama dikdörtgenimin kısa kenarı x, uzun kenarı dört eksi x kare olur. Bunu nereden faydalanarak yazdık? Köşesi diyor, dikdörtgenin köşesi diyor parabolün üzerindedir. Şu A noktasından faydalanıp yazdık. Artık dikdörtgenin alanını oluşturabilirim. Öyle değil mi? Alan ne olacak? Kısa kenarımın uzunluğu x, uzun kenarımın uzunluğu dört eksi x kare diyebiliriz. Anlaşıldı. Bunun ne olması isteniyor? Maksimum olması. Düzenleyecek olursam dört x eksi x küp olur. A. Bunun ne diyeceğiz? Birinci türevini sıfıra eşitleyeceğiz. Şurada yaptığım Birincinin dört x'in türevi ne yapar? dört eksi üç x kare eşittir sıfır olur. X kareyi çekersek buradan dört eşittir üç, üç x kare, x kare eşittir dört bölü üç. Buradan her iki tarafın kare kökünü alırsam iki kök üç bölü üç çıkar. Nasıl yapıyoruz? Kök dört bölü kök üç eşleniğini alırım. Kök üç ile çarparım, paydası kök üç olacağından. iki kök üç bölü ne yapar? üç kalır. Bu hem artı hem eksidir ama burada uzunluk olduğu için ve sağ tarafta gösterdiği için ne yapıyorum? X'in pozitif değerini alıyorum. Artı değerini alıyorum. Şimdi alanı bana soruyordu, öyle değil mi? X değerini buldum. Alanım neydi? dört x eksi x küp olmuş muydu? Şurada bulmuştum ya. Burada ne yapacağım? Bulduğum x değerini yerine yazacağım. dört çarpı x yerine iki kök üç bölü üç eksi iki kök üç bölü üçün neyidir? Kübüdür. Burada <coughs> dört kere iki sekiz kök üç bölü üç. Eğer hepsinin kübünü alırsam ikinin kübü sekiz, kök üçün kübü kök üçün karesi çarpı kök üç şeklinde yazarız. üç kök üç olur. Payda üçün kübü yirmi yedi olur. Gerekli düzenlemeleri yaptığımızda sadeleşecek şurada üç ile yirmi yedi dokuz, sekiz bölü dokuz olacak. Payda eşitlersek üç ile genişleteceğim. üç kere sekiz yirmi dört, yirmi dört eksi sekiz on altı. on altı kök üç bölü dokuz ne yapacak? Benim en büyük en büyük alanlı dikdörtgenim olmuş olacak.